Bu yıl doksan ikincisi düzenlenen İzmir Enternasyonel Fuarı temasını gençlik olarak belirledi. Her yıl heyecanla takip edilen fuarın gençlere özgü etkinlikleri ve projeleri on gün boyunca fuar alanında olacak.
doksan ikinci İzmir Enternasyonel Fuarı tam gaz devam ediyor. Birçok etkinlik ve projeyle birlikte insanlar alanda keyifli vakit geçiriyor. Ayrıca bu yılın teması olan gençlik temasıyla birlikte her yaştan genci etkinlikleri keyifle takip ederken görmek mümkün.
Ya şimdi araba deyince olay bir daha dönüyor. Sistem deyince bir tur daha aşıyor.
Güzeldi. Daha bugün geldik. Bu sabah indik buraya. Şu an iyiydi ya bayağı. Araba çok dikkatimi çekti özellikle. Zaten üstündeki hoparlörleri, mitraşları görünce insan iyice bir cezboluyor. Tekrar tekrar bak.
Evet iyi, bayağı beğendik. Zaten tek mesela mükemmel. Çok iyi.
Ee, çoğunlukla herkes yapış yapıştı ama değerdi bence, çok güzeldi.
Kalabalık mıydı?
Kalabalıktı ama güzeldi, beğenmiştim. Yani çok beğendim bir genç olarak, yani daha çok çocukların olmasını bekliyordum orada. Beğendim gerçekten.
Teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
Ersoy mu vardı? Bülent Ersoy vardı, gazinoya oraya girerdik.
Zeki Mürenler geliyormuş galiba.
Muazzez Acı, Abacı. Yani çok değişikti. Daha şimdi geldim ben, daha o şeyi bulamadım. O zaman çok güzeldi.
Bu yılda peki güzel olur mu? Umutlarınız var mı? Neler?
Olur olur. Olur.
Peki teşekkür ederiz.
Eğlenceli ve güzeldi aslında. Bayağı da kalabalık.
Bence gayet güzel oldu. Yani herkes buraya bir gelip ailesiyle istediği her şeyi yapabiliyor. Yani istediğimiz her şey burada.
Uzun yıllar olmuştu gelmeye. Şimdi daha hareketli gençlik. Bizim zamanımızda bu kadar hareketli değildi.
Farklı.
Farklı etkinlikler var gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Keşke bizim zamanımızda olsaydı, biz de katılabilseydik. Yaş kırk iki oldu çünkü. Ben çocukken gelmiştim. Oğlumu getirdim.
İsmin ne?
Ataberk.
Ataberk. Nasıl buldun fuarı? Gezebildin mi?
Çok güzel.
Öyle mi?
Evet. Çok büyük. Böyle gezerken sıcakta terliyorsun.
<laughs> Evet, biraz sıcak havalar.
Sıcak olmasa daha güzeldi.
Peki Peki hangi etkinlikleri görebildin? Hangisine en çok gitmek istiyorsun?
Ee, ben burada Luna Park.
Eyvallah.
Luna Park güzel çünkü çocuklara.
Tamam, aferin çak. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.